Sağlık çalışanlarımızın ve hastalarımızın yardımcısı olsun. Amin.
Dünyada, ahirette, mahşer gününde mahcup ve mahzun olmaktan
Korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım.
Zorluklarımızdan sonra bizlere kolaylık ver. Bizleri kolaylığa eriştir ya Rabbi. Affına güveniyor, kapında dileniyoruz. Bizlere imdad eyle ya Rabbi.
Şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Korkularımıza kolaylıklar nasip eyle Allah'ım.
Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış necip milletimizden rahmetini esirgeme Allah'ım.